32. Uluslararası Adana Altın Koza Film Festivali'nde ulusal yarışmayı konuşuyoruz. Yanımda çok önemli bir konuğum var. Halil İbrahim Sağlam, hoş geldin.
Hoş buldum. Sinefil kafasından herkese merhabalı bir açılış yapmadık. Bu sefer böyle direkt.
Ana sponsoru gibi yaptık ama hiç alakamız yok.
Bize hep dediniz mikrofonunuz yok, mikrofonunuz yok. Alın size iki tane taş gibi mikrofon. Bakalım nasıl olacak.
Evet. <laughs>
Seviyorum Adana'yı, özlemiştim. Altın Koza Film Festivali'ni seviyorum. Buradaki o kalabalığı seviyorum. Filmleri de çok sevmeyi dilerdim.
Yani öncelikle şunu söyleyebilirim ben. Bu sene diğer senelere göre bayağı zayıf bir sene oldu. O yüzden de konuşurken tabii filmlerin hangi kısımları zayıf bunları konuşacağız.
Her zaman yaptığımız gibi 10 ulusal yarışma filmi var. Onun da tek tek konuşacağız. Puanlarımızı veriyorsak vereceğiz. Ve ödül törenine akşam gideceğiz.
O zaman ilk filmle başlayalım.
Filmleri izleyiş sıramıza göre gideceğiz. İlk film Emine Yıldırım'ın Gündüz Apollon, Gece Athena filmi. Burada genel çerçevede de insanların en çok sevdiği filmlerden biri oldu diye düşünüyorum. Benim için de sürpriz oldu çünkü festivallerde sürekli alıştığımız yapıları terk eden, biraz kendince böyle risk alan bir film. Mitolojik bir hikaye, mitolojik arka planla mistik öğeler ekleyerek ilerleyen bir hikaye ve baktığımız zaman bir ana karakter var, birçok yardımcı karakter var. Ben mesela ilk başta izlerken bazı yan karakterlere böyle ya ne gerek var, bu da niye böyle der gibi izledim ama hepsini bir şekilde bağlıyor. Bağlamları güzel en azından baktığımız zaman ve kendi politik görüşünü de yansıtıyor.
Bir de paranormal bir film de diyebiliriz aslında.
Evet.
Böyle filmde hayaletler var, ruhlar var.
İlk başta zaten bir yadırgıyorsun, böyle bir şey yerli sinemada olur mu? Hani aslında çok bilinmedik bir yapı değil.
Film aslında birazcık şey böyle hani daha festival filminden çok aslında gişeye daha yakın bir şablonu var filmin. Tabii ona biraz politik unsurlar ekleyerek aslında festivalleştirilmiş. Halbuki başrolüne baktığımızda biraz Netflix karakteri gibi karşımızda. Filmi mesela Netflix'e koysak, dizisini yapsak mesela sırıtmaz, seyirciler izler. Böyle çok fazla rahat izlenebilen bir film çünkü.
Film zaten vizyona girdi. Şu an itibariyle girdi. Ha, vizyonda da şey yapacaktır. Ben yine düz gişe filmi olarak bakmıyorum. Yine çok yüksek bir izleyici kitlesi çekeceğini de sanmıyorum gişede. Ama izleyicinin rahat izleyeceği bir film. Benim sevdiğim dramatik yapısı aslında içinde baktığında sağlam sağlam olmasına rağmen dramatik kolaycılığa kaçmaması oldu. Özellikle anne kız ilişkisi üzerinde Lale Mansur'un karakteriyle o dramatik çerçeveyi hiç bildiğimiz gibi yapmaması hoşuma gitti mesela.
Ama mesela bazı karakterler de çok karikatür olarak da resmediliyor. Mesela her şeyde artı diyemeyiz. Bu pansiyon otel gibi bir yer var ya, mesela oradaki karakterler biraz hafif karikatürleştirilmiş.
Mizahi yapısı var filmin. Kimi tutuyor, kimi tutmuyor.
Mesela Selen Uçer bayağı abartılı oynuyor.
Yani karakter biraz şey, evet.
<laughs> Yüksek oynuyor diğerlerine göre diyelim.
Yüksek oyuncu. Zaten öne çıkan karakter Barış Gönenen, zaten aralarında en çok öne çıkan oyuncu. Festivalde ödülle de dönme ihtimali var. Bu arada biz bu videoyu çektiğimiz sırada aslında ödüller henüz verilmemişti. Yayınlandıktan sonra verilmiş olacaklar. Bunu da belirtmek istiyorum.
Yani benim yarışmadaki nadir favorilerimden biri, 2-3 tane biraz biraz sevdiğim film var. Benim puanım 6-10, düz 6-10. <laughs> Kötü bir puan değil bu arada. Yarışmaya göre gayet iyi bir puan.
Yarışmanın puanları düşük olduğu için benim de puanım 6.
İkinci filme geçiyoruz. Orhan Eskiköy'ün Ev filmi.
Deprem üzerinden bir ailenin hikayesi anlatılıyor.
Bu da yine bizi yıllar önceki tartışmaya götürüyor. Yaramaz Çocuklar <laughs> filminin altın koza kazandığı. O yıl kıyamet kopmuştu. Biz bir yazı yazmıştık. Sonra bizim yazıyı birileri alıntıladı. Oradan bir tartışmalar doğdu. Neyse. Ben yine düşüncelerim değişmedi. Bunca kurmaca filmlerin içerisinde belgesel yarışmasının doğru olmadığına, etik olmadığına inanıyorum. Çünkü film değerlendirdiğiniz zaman sonuçta depremle ilgili bir film çekiyorsunuz. Bu ülkede hala acısı taze bir olayla ilgili, hala evsiz dolaşan insanlarla ilgili gerçek karakterlerle gerçek hikayeyi belgeliyorsunuz ve kurmaca film. Şimdi bu filmi değerlendirirken ben jüri olsam oyuncu kategorisinde değerlendiremem. Oyuncular oyuncu değil çünkü. Tamam mı? Yani ne bileyim senaryo olarak değerlendiremem. Sen çünkü orada her şeyi çekiyorsun. Yani bu bir belgeselin de senaryosu vardır ama yani evet.
Zaten daha çok gözlemci bir yapısı var. Böyle sürekli görüntülerle aslında insanların normal yaşayışlarını izliyoruz. Yaptıklarını görüyoruz. Sade bir anlatım var o açıdan da.
Öyle. Sinematografik olarak değerlendiremem. Belgesel sinematografisi dediğimiz şeyle kurmaca sinematografisi çok farklı. En azından Türkiye'de.
Hı hı.
Yani dolayısıyla haksız rekabet dediğim şu oluyor. Eğer karaktere de baktığında gerçek olduğu için sempati duyduğun anda ya o gerçek kişilere sempati ödülü vermiş oluyorsun. İşte jüri özel olur ya da oradaki biri öne çıkıyorsa o olur. Ve ben bunu doğru bulmuyorum. Çünkü sinema değerlendirmiyorsunuz. Ev hakkında ben çok beğenen kişilerin yorumlarını da okudum. Hep ülkeye dair politik yorumlar ne kadar gerçek deyip yüksek veriyorlar. Kardeşim nasıl evin sinematografisi, yönetmenliği nasıl, directing'i nasıl, sanat yönetimi nasıl? Bir konuşun o zaman madem kurmacısı. Hiç bahsetmiyorlar bile. Sinema böyle bir şey değil benim gözümde.
Bir de soru cevap bölümünde yönetmeni şey dedi, yani belgesel dedi filmi. Kendi dedi, yani kendi ağzından çıkan bir şey bu. Kurmaca sahneler var içinde dedi ama belgesel, genel olarak belgesel dedi. Bir de belgesel yarışması var. Bence kurmaca yerine belgesel yarışması daha uygundu. Mesela örnek verirsek çocuk oyuncu götürüyor tüm filmi neredeyse.
Eşit de bölüyorlar da sempati onun üzerinde.
Tam işte çocuk oyuncuya mesela en iyi umut vaat eden çocuk verebilir misin? O da bir şüpheli bir durum.
Ben vermem çünkü oyuncu değil.
Ya işte ona geliyoruz sonuçta.
Yani oyuncu değil. Oyuncu mesela o da bir şey mi'deki çocuk oyuncu oyuncu. Sinema Caziret'teki çocuk oyuncu oyuncu. Ama o oyuncu değil çocuk. Dolayısıyla şey mantık olarak veremem ben yani. Ama öyle bir şey olur mu göreceğiz. Yani filmin yine dediğim gibi önemli bir belge olduğunu düşünüyorum. Bundan 500 tane film de çekebilirsiniz. Her bir eve gidip tek tek her bir ailenin hayatını da çekebilirsiniz. Ama dediğim gibi bence bu yarışmada bir yeri yok. Benim puanım 10 üzerinden 3.
Şöyle bakıyorum. Büyük ihtimal sempati oylarını alacaktır. Özellikle seyircinin seveceği bir film. Yani kurmaca ya da belgesel kısmı tartışılır ama benim puanım da 10 üzerinden 4.
Üçüncü filmimiz Rezan Yeşilbaş'ın Uçan Köfteci filmi.
İstanbul Film Festivali'nde ilk gösterimini yapmıştı.
Evet.
Oradan en iyi erkek oyuncu ödülüyle döndü.
Evet ama izleyenler için mesela şey vardı. Ben de izlediğimde daha çok karakter filmi olarak öne çıkan bir film. Tek başına filmi sürüklediğini söyleyebiliriz ama senaryo anlamında biraz kısır, limitli bir senaryo karşımıza çıkıyor. Senaryo dışında bazı bilgiler var mesela. Onları vermediğin sürece o senaryonun bazı kısımları değerli olmuyor. Şimdi onu da söyleyemiyorum. Spoiler gibi olacak filmde. Film içinde geçen belli ayrıntılar aslında çok önemli ayrıntılar ama filmi izlerken bu ayrıntıları önemsemiyorsunuz. Çünkü önemsiz gibi geliyor. Halbuki çok önemli ayrıntılar var filmde. Onun dışında genel hatlarıyla mesela Rezan Yeşilbaş'ı yıllardır filmini bekliyoruz. Cannes'da kısa film ödülünü kazandığından beri filmini bekliyoruz ama beklediğimiz film bu değildi maalesef.
Ben de buna benzer bir şey yazmıştım. Şimdi evet, Sessizle kısa film mesela ödülün de adı Altın Palmiye. Sonuçta Altın Palmiye aldı. 13 yıldır bekliyoruz, hayal kırıklığına uğradık. Şimdi şu var. Bu aslında Rezan Yeşilbaş'ın sorunu değil. İzleyici derken zaten bu sinefil kitle. Kaç kişi tanıyor ki Rezan Yeşilbaş'ı, o manada diyeceğim. Hani bizim o beklentimiz adam ona karşılık vermek zorunda değil. Onun derdi değil ama biz kendimiz bunu dile getiriyoruz. Çünkü 13 yıldır adamdan bir film bekliyoruz açıkçası. O film gelince de ha bu muymuş diyorsun. Şimdi fikir olarak baktığında fikir ilgi çekici, karakter ilgi çekici. Fakat bunu 106 dakikalık bir senaryoya yayarken hani sanki böyle sağdan soldan çekiştire çekiştire uzatmış ama ne dolmamış yani. Karakterler dolmamış. Yan mesela Nazmi Kırık çok iyi. Uzatılmak için o aile işi şeyler olsun.
Selin Yeninci de fena değil aslında.
Selin Yeninci de iyi.
Ama işte şey böyle sınırlı yani böyle. Karakterin de çok değiştiğini düşünmüyorum mesela.
Hı hı.
Sürekli tek düze giden bir karakter. Ama oyunculuk performansları olarak tabii etkili oyuncu performansları var. O yüzden belki bu festivalde oyunculuk ödülleriyle dönebilir bu film.
Benim filmim değil. <laughs> Rezan Yeşilbaş'ın filmi. Benim filme puanım 10 üzerinden 5.
Ben de 2,5 yani 5 veriyorum.
Dördüncü izlediğimiz film olmuştu. Gözde Kural'ın merakla beklenen Sinema Jazire filmi.
Evet, özellikle fragmanıyla dikkat çeken bir filmdi. Orta Doğu'da böyle sinematografik görünen bir filmdi. Yarışma filmlerine baktığımızda yine en sinematografik film sayılabilir.
Sinematografide ben hala şansı olabileceğini düşünüyorum o açıdan.
Afganistan'da günümüzde bir film çekmek biraz demode kalmış gibi geldi bana. Çünkü mesela 90'ların sonu 2000'lerin başında genelde filmler göstererek derdini anlatmaya çalışıyordu. Ama günümüzde böyle 2010'dan sonra insanlar, yönetmenler göstermeden anlatmaya çalışıyorlar. Marifet bu diye gösteriyorlar. Ama bu film de bunu tercih etmiyor da demode yöntemi tercih ediyor. Ya bu durum artık değişen seyircinin tepkilerini çekmesine neden oluyor.
Ya film Karlovy Vary etiketiyle geldi. Tabii beklenti büyüktü. Şöyle söyleyeyim. Filmin afişinde kocaman sadece kadının sakallı yüzü var. Konuyu biliyoruz. İşte çocuğunu aramak için erkek kılığına girip dışarı çıkıyor. Böyle zannediyorduk ama film bence aslında herhalde bilinçlidir. Yani birçok ters köşe yapıyor. Bir konu bu değil. Yani ana çıkış noktası bu ama film sonra bambaşka bir filme evriliyor.
Ya bir de karakterler öyle bir şey yapılmış ki hepsi yan karakter gibi böyle.
Başrolü yokmuş gibi filmin.
Ana karakter üzerinden ilerleyen bir film olacağını düşünüyordum. Ana karakter resmen yan karakter çıktı. Filmde yani Mazlum Sümer ve Ali Karimi, bu ikisinin yani başrolden Fereşte Hosseini'den çok daha fazla ekran sahnesi var gibi duruyor. Yani bölününce bilmiyorum ama
Zaten kadın karakter direkt öne çıkar diye düşünmüştük. Öne çıkmadı aslında, film boyunca izlerken öne çıkmayan bir karaktere dönüştü. Bence bu film uluslararası festivallerde oryantalist bakış açısı nedeniyle büyük ihtimal ilgi görecektir. Ama Türkiye'de bunun bir karşılığı yok. Bu filmin bir karşılığı yok bence.
filmin gidişatından ne bileyim senaryo kısımlarında, kurgu kısımlarında, yönetmenlik kısımlarında, sinematografi de dahil olmak üzere birçok kısımda ben son raddeye vardıklarında yanlış kararlar verildiğini düşünüyorum. Çünkü filmin gidişatını etkileyen, bana göre böyle gitmesi gereken dediğim her şeyi tam tersini yapıyor film ama bunu herhalde bunu amaçlıyor da bu bence doğru yolu olmamış filmin. İkinci hikayede çok ağır bir konu var. Bayağı bir istismar vakası anlatılıyor. Fakat bunu mesela kameraya alırken bayağı cafcaflı, ışıltılı bir ortam gibi görüyoruz. Burada da temel bir problem var. Bence biz bunu bu şekilde, senin gösterme diye bahsettiğin şeyde bu şekilde ya görmemeliyiz ya da görüyorsak bu şekilde görmemeliyiz.
Ya bir de yönetmen şey diye düşünüyor bence. Böyle şeyler oluyor hala günümüzde 21. yüzyılda 2025'te hala bu tip şeyler gerçekleşiyor ve biz buna göz yumamayız. O yüzden direkt çarpıcı bir şekilde direkt tüm çıplaklığıyla gösterelim diyor. Bir sürü de ayrıntılara dikkat etmişler ama maalesef seyirciye geçirememişler bu duyguyu. Daha çok rahatsız ediyor ve zaten izlemesi zor bir filme dönüşüyor.
Bizim seninle çok sevdiğimiz bir İranlı oyuncu vardır. Reza Aklagirad. A Man of Integrity diye bir film.
Evet, onun daha çok rol almasını isterdim.
Filmde görünce zaten adam böyle ikimiz de birbirimize baktık hani o mu değil mi? Ya adam bir böyle sahneye girdiğinde bir persona mı diyeyim, karizma mı diyeyim, hep bir şey var böyle.
Ses tonu da çok karizmatik.
Evet, burada o karakterin filmi yolunu dönüştüreceğini zannettim ama direkt onu da elinin tersiyle bir kenara attılar. Zaten spoiler vermiyoruz da filmin ana hikayesi ekseninde bir şey çok bariz bir sürpriz. O sürpriz de beni tatmin etmiyor.
Ya elinde çok iyi doneler var ama nedense bunları kullanamamış. Helvayı yapamamış film.
Ya birçok şey var. Film görmüyor musun? Bayağı iddialı böyle kamera Sanasol gibi falan başlıyor. Böyle kamera kullanımı ama sonra gidiyor şey <laughs> kırmızı neon ışıklardan tut bambaşka şeyler atıyor işin içine yani.
Ya yönetmen Hollywood'a kaçmak istememiş. Öyle söylediler bana. Ama yani belki de biraz kaçılmalıydı yani. Film...
Kaçılsa film kurtulabilirmiş bence. <laughs> Biraz daha o kafada düşünülse hem seyirci de daha şey olurdu bu noktada. Çünkü kadın bir yolculuğa çıkıyor ama yolculuk neredeyse hiçbir şey yaramıyor. Yani son final haricinde ki o finalde bana göre aslında kaçınsa bile klişe bir final o.
Benim filme puanım 5.
Benim 4. Evet, 5. filmimiz Tayfun Pirselimoğlu İdea.
Filmi unuttum bile ya. İstanbul Film <laughs> Festivali'ndeydi.
<laughs> Ben kendim Tayfun Pirselimoğlu filmlerini izlemekten, kitaplarını okumaktan, onun yaptığı şeyleri takip etmekten çok keyif alan bir insanım. Bazı insanlar kendisini filmlerine hiç tahammül edemiyorlar. Çok aşırı yavaş oldukları için.
Takip etmesi de kolay bir yönetmen. Çünkü 3 filmde bir aynı filmi çekiyor.
Ya şimdi bunu tekrarları yapmasını biz yıllar içinde izlerken bunu bir otörlük durumu olarak algılıyorduk. Ama İdea'da bu noktadan savunulamayacak şeye düşmüş diye düşünüyorum. Çünkü mesela Tayfun Pirselimoğlu usta yönetmen kalibresinde Türkiye'de ve ne yaparsa yapsın mutlaka işte en iyi yönetmen ödülleri, en iyi görüntü bir şeylerle çıkardı. İlk defa İdea ile boş döndü ki İdea da benim sanırım en sevmediğim filmi oldu maalesef.
Tayfun Pirselimoğlu filmlerinde genel bir klasik şey vardır, şablon vardır. Başladığı gibi biter. İşte böyle karşılıklı konuşamayan insanları görürüz. Böyle sürekli o ona soru sorar. O da kısa yanıtla hiç böyle cevaplamadan öbür soru sorar. Yani böyle mizahi, kara mizah gibi durumlar ortaya çıkar. Anlam verilemeyen bir kaçış, sürekli paranoya. Birazcık 90'lar mit filmlerine benzer bir hava. Yani açıkçası bu dönemin filmi değil bu da. Sanki 90'larda çekilse böyle filler ve çimen etkisi yaratırdı ama şu an pek zannetmiyorum. Çok etkili bir filme dönüşmüyor ve festivalin zayıf filmlerinden biri haline geliyor.
Tayfun Pirselimoğlu filmlerinde eskiden o yapı içerisinde şaşırmaları çok severdim. Mesela Ben O Değilim'de beni şaşırttığı çok yer vardır, tamam mı? Saçın finaline doğru bir sekansta absürte döndüğünde vardır. Kerin içinde vardır. Bu filmi artık tamamen ezberlediğimizden mi başından sonuna şu an bunlar bunlar olacak dediğim her şey gerçekleşerek ilerledi film. O kadar artık tahmin edilebilir bir yapı haline gelmiş ki bir de ben bu sefer her filmde casting seviyorum. Bu filmde casting de bana çok uymadı.
Yani düşün, Ercan Kesal bile uymamış.
<laughs> Yani cuk oturur. Ben o değilim de en iyi kaslardan biridir ama burada bile yani çok standart ya da standart altı bilmiyorum.
Evet. Yani Tayfun Pirselimoğlu'nun 3 film döngüsü dediğim gibi olduğu için belki belli bir süre sonra bir sonraki filmi de belki yine buna benzer olur ama sonra değiştirebilir. Ama şimdilik bu filme çok fazla da uzatmadan puanımı vereyim. Bana göre bu filmde 5.
5. 6. film Pelin Esmer, o da bir şey mi? İşe yarar bir şeyini çok sevdiğim, duygulandıran bir filmdir. Hoşuma gider. 11'e 10 kalayı da seviyorum. Gözetleme Kulesi'ni severim ikisini. Yani şu ana kadar aslında benim için kötü filmi olmayan bir yönetmen. O da bir şey miye kötü film demek istemiyorum ama ben de en yaratmaya çalıştığı duygunun en bende işlemeyen filmi oldu. Tabi bu bende çok işledi diyen de var. Bunu bazı sinema yazarlarıyla tartıştık da hani bende işledi, bende işlemedi. Bende uyandırdı, duygu uyandırmadı bir yere varmıyor. Dolayısıyla bunun üzerinden gitmek anlamsız. Daha somut şeylerle konuşmak lazım.
Yani kariyerindeki en komplike kurguya sahip film olabilir.
Kurgusal açıdan evet, o kurgu stili aslında normalde Avrupa sinemasında falan da iddialı bir stildir. Hani hem dış ses anlatısı var, hem iki karakter var. Bir oradan gidiyor, bir buradan, dış ses başka bir yere alan açıyor. Karakterler başka bir yere alan açıyor.
Benzeteceksek bir filme şeyi de benzetebiliriz. Hani Sorrentino'nun muhteşem güzelliğiyle böyle sanki bağları varmış gibi hissettirdi bana.
Evet, çok fazla yan karakter var. Bellezza ile aslında toparlama babında birleşiyor.
Bir de sektörle de hafif dalga geçiyor sanki böyle, hani erkeğin varoluşçu sorunlarla mücadelesi, sonra geleceği sorgulaması, yaşlandıkça insanların kendini sorgulaması gibi şeyleri çok fazla işliyorlar ki bunlar da Sorrentino konularıdır genelde. O yüzden bir anda Pelin Esmer'in Sorrentino'laştığını da söylemek mümkün. Peki şunu söyleyebilirim. Bir de başrol oyuncusu her ne kadar beğenenleri de çok olsa da sanki kast olarak çok etkili bir kast gibi gelmedi bana.
Ve radikal bir seçim. Merve Asya Özgür sanırım. Çünkü anladığım kadarıyla ilk filmi. Performans babında bilmiyorum. Ben mesela burada ona şey bekliyorum. Umut vadeden oyuncu ödülü bekliyorum. Çünkü ilk film ve filmi aslında Timuçin Esen gibi bir aktörle beraber sırtlıyor. Onda bir şey yok. Ana karakterleri sahicilik problemi çektiğini düşünüyorum. Şimdi Timuçin Esen'in karakteri çok aslında klişe bir yönetmen karakteri olduğunu düşünüyorum. Cihangir bir de yani karakter Cihangir'de yaşıyor. İnsanlarla bağı belli. Sürekli dışarı çıkıp arkadaşlarıyla halı saha maçı yapıyor. Aklımıza kim geldi? Saçları da uzun sakallı bir adam. <laughs> Yani <laughs> bilmiyorum, çok klasik bir prototip olduğunu düşünüyorum. Kızın hikayesi yani orada birçok şey yatıyor ama ben bunun yönetmenle bağının organik durmadığını düşünüyorum. Yani orada hani sinema salonu şeylerine filmde birçok şey gösteriyor geçmişte bağın da çok inandırıcı gelmedi ama yok tabii böyle şeyler var diyenler de olabilir. Çalışılmış bir sanat yönetimine sahip film.
Ya bir de filmde kısa film olayı olduğu için mesela oradan da farklı farklı film içinde film ortaya çıkıyor. O da filme aslında bence renk katmış. Renk katan şeyler bunlar. Sinema yazarı Muammer Brav bir konuk oyuncu rolünde gerçekten de iyi bir sunucu performansı sergiliyor.
Son derece doğal, çok kendini oynayan bir performans. Nuri Bilge görse bence yardımcı erkeği verirdi. <laughs> Yan karakter var. Bunların bağlandığı hikayeler de son 20 dakika gibi bir sürede birbirine bağlanıyor ama bunu da film replikle bağlıyor. Diyor ki ha bak bundan bundan ötürü diyorsun ki ha tamam bu muymuş? Yani bu replikle bunu çözmesi de beni tatmin etmiyor. 10 üzerinden 5.
Ben 6 veriyorum. Bana daha çok geçti film.
7. film Hakkı Kurtuluş Melik Saraçoğlu ikilisinin Algoritmaya Biat Et filmi. Özellikle ilgimi çekmişti. Ben bu ikilinin filmlerini ve filmlerinde yaptıkları denemeleri izlemekten hep zevk alıyorum. Önceki Birlikte Öleceğiz'i çok sevmiştim. Herkes bilir. <laughs> Burada da filmi gördük. Burada yani sosyal medya ve influencerlık üzerinden yoğun bir, kendilerinde dediği gibi bir çatışma, çarpışma, aslında temel Z kuşağına hedef aldığını söylüyorlar ama evet.
Aslında Z kuşağıyla günümüz, yani geçmiş kuşağı X kuşağını birleştirmeyi de hedefliyorlar.
Evet. Yani kendi söyleşilerinde şey diyorlar zaten. İkisi arasında bir elektriklenme yaratmak amaç.
Göz devirebileceğiniz çok sahneler var. Oyunculuklar çok abartılı. Sanki biraz Guy Maddin ve David Lynch tarzına yakın performanslar görüyoruz ve görsellerde de buna yansıyan etkilenmeler karşımıza çıkıyor ki sinefil yönetmenler.
Ama tabii biz bu Guy Maddin, David Lynch, biz bunları sinefil kafası olduğumuz için diyoruz. Ben salondan çıkan 10-20 kişi konuşurken duydum. Herkes diyordu ki böyle diyordu. Black Mirror'da yapıldı bu. Black Mirror'da izledik bunu.
Evet, herkes Black Mirror diyor ya.
Black Mirror. Tek referans bu olamaz. O kadar çok referans var ki filmde. İstanbul'da keşfettim. Mesela Guy Maddin diyorsun. Bernard Mandico'dan bulabilirsin ya da sessiz sinema var filmin içinde.
Evet.
Değil mi?
Orada Meral Çetinkaya'nın inanılmaz bir performansı var.
Ben Meral Çetinkaya'yı bayağı Norma Desmond gibi bir karakter falan sandım. Böyle sonra bak Meral Çetinkaya bu herhalde ya falan dedim. Çok <laughs> iyiydi yani.
Bence Eraserhead'e de çok bariz göndermeler var filmde.
Filmde David Lynch zaten. Şimdi her filme David Lynch diyorlar ya.
Yok ama bunda mesela bariz etkiler var. Mesela şey de demişlerdi, öldürdüğün şeyleri de David Lynch film bence alakası bile yoktu. Bunda çünkü çok yoğun bir sinematografik çalışma var. Çoğu kişiye her Hakkı Melik filminde niye bunu söylüyorlar bilmiyorum. Çok cringe diyorlar. Milletin cringe cringe dediği ve dışarıda şu an çok kişinin beğenmediğini düşünüyorum. Bir yıldızlara çakmışlar. Benim festivaldeki şu an favori filmim ama.
Ama bu cesurluk bence takdiri hak ediyor. Çünkü genelde klasik şeylerden gidiyorlar. Yine çocukluğundaki köye dönme filmleri, ne bileyim klasik garanti şeylere gidip hep aynı şeyleri tekrarlayacağımıza böyle daha cesur olmayı tercih etmek daha iyi. Ama işte bu tip filmler böyle İF İstanbul gibi festivallerdeki niş kitleye ancak hitap ediyor. Bu yüzden de bu tip yaratıcı sinema deneyimleri yaşamak isteyenler için bence bayağı hazine diyebilirim bu film.
Şey var işte, çıkan birileri diyor hani diyalogları takip edemiyorum, bakamıyorum, ekran çok fazla yeşil ekran diyor, tamam mı? Yeşil ekran, camp estetik, tamam mı? Lensler, anaformik lensler, sessiz sinema. Seviyorsun deyince sana diyorlar ki çorba mı seviyorsun? Siz de gidip hiç sinema olmayan filmleri diyorsunuz.
Sırf meselesi yüzünden mesela seçilen çok film var.
Yani <laughs> anladın mı? Herkesin, her sinema yazarının da ya da sinefil kitlenin kendine farklı bir bakış açısı var. Ben sinemayı böyle filmler beni heyecanlandırıyor. Ufuğumu açtı film yani, öyle söyleyeyim sana. Ufuk açıcı deniyor değil mi böyle şeylere? İçinde tamam çok oturmayan şeyler var. Bir kere filmin İngilizce olması tartışılabilir.
Ya anladım, benim yurt dışı pazarına da biraz yönelmek istemişler.
Evet.
Hani ne deseler boş, çünkü bu tip filmler underground festivallerde daha çok yer edineceği için bence oraya biraz oynamak istediler. Çünkü Türkiye'de bir karşılığı yok bu filmin aslında.
Ya şeyi de bir sevdim. Filmin içinde sevdiğim bir alan var. Kurgusal sürekli video çekiyorlar. O birbirinin videosu üzerine şey çekmeye bir şey deniyor hani influencerlar.
Diss atma falan diyorlar.
İşte o onu alıyor, o onu alıyor. Film buna kilitlendiği bir 10 dakikalık bir kurgu var böyle. Oradan ona, oradan ona, oradan ona.
Ya zaten film şey demiyor mu?
<laughs> Çok iyiydi, evet.
Z kuşağı başkasından çalıp kendi emeğiymiş gibi gösterip sonra tekrar onlar da ondan çalıyor.
Aha.
Sürekli bir bayağı kara mizah var. Filmde ilginç bir kara mizah var. Yakalarsanız esprileri aslında çok komik.
Ertuğrul tabii şimdi şeye baktım. Film sonrası yorumlara falan Letterboxd'da birisi sadece şey yazmış. Filmi izlemiş. Okey boomer.
İşte genç nesil nefret edecek bence filmden.
<laughs> Tamam.
Daha böyle gerçekten niş zevklere hitap ettiğini söyleyebilirim o açıdan.
Yani. Benim festivaldeki şu an favori filmim oldu. 10 üzerinden ben 7 veriyorum.
Ya ben 6.5'tan 6 veriyorum.
<laughs> Evet.
<laughs> Yani 7 vermek isterdim ama çıkamadım o kadar.
Festivaldeki 8. film Emine Emel Balcı Buradayım İyiyim. Emine Emel Balcı'nın 10 yıl aradan sonra gelen filmi, Nefesim Kesilene kadardan beri film çekmiyordu. Bu burada filmin ilk yarısını çok seviyorum. Bazı oluyor ya başka sinemada falan vizyona giriyor, festival filmi izlememişsin daha önce. Avrupa Art House sineması gibi böyle başlıyor.
Yani böyle kadın sorunlarını ele alan böyle Avrupa filmleri oluyor böyle.
Ha. O tarz başlıyor. Oyunculuğu Bige Önal'ın gayet iyi. Tek başına sürüklüyor. Filmin konusu da işte annelik Çocuk üzerinden.
Bir de Laos'a depresyonu var sanki biraz.
Bunun üzerinden başlarken gayet o dediğim filmler tarzı güzel gidiyor. Yani sinematografik açıdan da directing'de de her şey bir dengeli gidiyor. Fakat filmin konusunun bu olmadığını anlıyorsun.
Sonra ikinci bir bölüme geçiyoruz.
Evet.
Orada Elit İşçiyan'ın karakterinin filme girmesiyle beraber film çok ayrıksı garip bir yere doğru evriliyor.
İkinci perde.
Bir anda film inandırıcılığını yitiriyor.
İnandırıcılığı yitiriyor. Çünkü o spoiler gereği söyleyemiyorum oradaki olayı. Bunu bağlarken hani bu annelik üzerine olan, çocuk üzerine olan olayı tamamen bırakıp bayağı bir feminist dayanışma filmine dönüyor.
Evet. Son bölümde tüm tuşlara basıyorlarmış gibi.
Ve filmin o ana kadarki sinematografik akışı da değişiyor. Yani daha basitleşiyor bence ikinci yarıda. O evin içindeki sahneler olsun vesaire. Birden böyle tuhaf bir müziklerin girdiği bir sahne vardı. Bir filmle bir bağ kuramadım. Öyle bir film değil çünkü.
İlk bölüm birazcık şeyi de hatırlatıyor.
Evet.
Hayat Boyu filmi vardır Aslı Özge'nin.
Ben çok severim o filmi.
Yani işte o filmi de andırıyor böyle.
<laughs> İlk bölüm için mi diyorsun? O zaman ondan sevmişim.
Evet ilk bölüm için.
<laughs>
Ama ikinci bölüm çok farklı bir noktaya gidiyor ve film en sonunda tatmin etmeden bırakıyor. Filmin zaten öne çıkan kısmı Bige Önal sanki.
Filmi tek başına sürüklüyor. Bence artık bu festivalde de en iyi kadın oyuncu ödülünü almalı. İstanbul Film Festivali'nde de çok yakındı da orada yabancı filmlerle çarpıştığı için.
Evet, orada bir sıkıntı oldu ki bence yabancı filmler dışında da ödül alabilirdi.
Evet. Ceylan Özgün Özçelik'in 10 saniyesinde de iyi bir performansı vardı bence. Burada da artık sürekli, burada net başrol. <laughs> Orada da başrol de Bergüzar'la beraberdi.
Yani burada da ödül alamazsa Glenn Close Bige Önal diyeceğiz. <laughs>
Benim filme puanım 10 üzerinden 5.
Benim de puanım 5. İkinci bölümü daha toparlasalardı daha yüksek olurdu.
Filme 10 üzerinden 5 puanım. Bige Önal'a 10 üzerinden 8.
Evet, sıradaki film Perde. Bu filmi ben şu an bu çekimden sonra gideceğim için konuşamıyorum. O yüzden Halil şu anda Perde'yi konuşacak. O zaman söz Halil'de.
Evet, Özkan Çelik'in Perde filmi aslında burada festivalde herkes için sürpriz oldu diyebilirim. Şöyle filmi ilk afişi falan gördüğümüzde ya bu tabii bir düşünceydi. En zayıf halka olacak gibi düşünüyorduk. Filmin mesela Letterboxd'da bir sayfası bile yoktu. Filme dair bir haber bile yoktu. Filmi izleyince bu kadar seyirci reaksiyonu yüksek, takibi bu kadar kolay ve hemen biten bir film kimse beklemiyordu. Tek mekan aslında birçok ülkemizde yerli sinemacıların artık yaptığı gibi tek mekan bir kolaycılığa kaçmakta olabiliyor ama hikayenin ana çatısını da o yönde kurarsanız iyi bir tek mekan filmine de dönüşebiliyor. Bu filmde olduğu gibi. Oyuncu kadrosu gayet filmde işlek, öne çıkan bir oyuncu yok gibi ama Cem Zeynel Kılıç ve Tülin Özen başta olmak üzere yan karakterler Bedir Bedir olsun hepsi sistem halinde tıkır tıkır işleyen bir yapı var ve bunun içerisinde film bayağı bir noktadan sonra işte ahlak üzerine olsun, etik üzerine olsun birçok şey var. Konu açılan mülteciler üzerine ya da sınıf çatışması zaten filmin en belirgin yerlerinden biri. Bütün konular üzerine işleyen diyaloglarla, bu artık bizim yerli sinemamızda bence çok önemli bir şey. İyi yazılmış, işleyen diyaloglar ve ona eşlik eden iyi oyunculuklarla seyri keyifli bir film olmuş. Şöyle bir şey var ki çoğu kişi bu filmi ilk film sanma yanılgısına düşüyor. Yönetmenin 3. filmi. İlk filmi Muska diye bir korku filmiydi yıllar önce.
2014'tü galiba.
Evet, sinemada <laughs> izlemiştim.
İkinci filmi Babamın Kemikleri diye bir film. Cem Davran oynuyordu başrolünde. Bir takım festivallerde oynamıştı. Bu filmle en iyi filmi olduğunu söyleyebilirim yönetmenin.
Peki filmin finali nasıl? İyi mi?
Finali evet, bizde genelde bir final sorunu oluyor. Hep çat diye bitiriyorlar biliyorsun. Benim bu tarzda mesela ne bileyim Selman Nacar'ın, Fikret Reyhan'ın ben filmlerini sevmeme rağmen finallerini hiç sevmiyorum. Çat diye bitiriyorlar. Bunun finalini ekstra sevdim. Finalde benim beklediğim patlamayı ya da ne bileyim yapıyı biraz gerçekleştiriyor film.
Peki filme puanın ne?
Filme puanım <laughs> senin algoritmaya biat ette söylediğini söyleyeceğim. 6.5'tan 6.
Sıradaki film Annemin Solgun Çiçekleri.
Evet. Yönetmen Ali Cabbar. Bu bir ilk film.
Aslında ilk son söyleyeceğim ilk söyleyeyim. Ama ulusal yarışmanın en zayıf filmi. Aslında çok büyük umutlar beslenen filmlerden birisiydi. Çünkü Ali Cabbar bayağı genelde kimle konuşsak çok sevilen bir isim. Ama filmde akmayan bir film. Hiç kurgusu akmıyor. Hikayesi birazcık fazla klişe bir hikaye. Mesela konusunda bile iklim krizi yazıyor ama onu bile sözde söylüyor. İklim krizinden dolayı tarlalar böyle oldu falan.
Yani o cümleyi duymasam ben filmin iklim kriziyle alakalı olduğunu anlamamıştım bile mesela. <laughs> İlginç bir şey. Film şöyle bir iki yerde şey öldüğünü gördüm. Görüntü yönetmenliği, ama şimdi görüntü yönetmenliği şöyle. Bana göre filmin görüntü yönetmenliğini ben iyi bulmadım. 2-3 tane açı var. Çok güzel. Böyle bir şeyi şeyde de görmüştüm. Yıllar önce Antalya'da Çınar diye bir film vardı. İki tane çok iyi böyle açı bulup sahne çekmiş. Yani o sahneleri görünce bir filmin görüntü yönetmenliği bana göre iyi olmuyor.
Filmde başrol oyuncusu mesela filmi taşıyamıyor resmen. Kızdıracağım belki oyuncuları ama bayağı aurası yetmiyor filme. Tek başına filmi taşıyamıyor sırtında. Filmdeki çatışmalar da zaten havada kalıyor çok fazla. Örneğin mesela Nazan Kesal var. Gerçekten başarılı bir oyuncudur. Ama bu filmde çok yapay duruyor. Bu yapaylığı da özellikle mesela bir sahnede oranın işte çiftçi kadınlarından birisiyle konuşurken oranın kadın aksanıyla konuşuyor ve gerçekten doğal bir şekilde cevap veriyor. O an anlıyorsunuz ki bu kadın İstanbul'dan gelmiş ve aşırı böyle yapay, buraya ait olmayan bir kadın gibi geliyor. Yani oranın köylüsü gibi bir şeyi hissetmiyorsunuz filmde.
Dediğim gibi aralarında mesela konuştukları 4-5 kişide bir tane kadın çok doğaldı ya, senle birbirimize baktık.
İşte onu diyorum.
Çünkü o çevrende gördüğün ne bileyim akrabalarında gördüğün doğallıktaydı o. Ama şimdi Nazan Kesal beni inandırmıyor abi, yani şeye inandırmıyor yani.
Bir de çok fazla mimik yapmış mesela. Çok fazla ağız burun hareketi yapıyor. Jestleri çok fazla.
Benim filmde beğendiğim kısmen tek bir oyuncu var. Burcu Gölgedar. Yan karakterde oynayan öğretmen karakteri.
Ya o da mesela yönetmen nedense çok müdahale etmemiş gibi.
Evet.
Oyuncular böyle dağınık oynuyorlar böyle. Belli işte devam ettirmiş çok güzel çok güzel bilmem ne falan diye ama bir kontrol yok filmdeki oyuncu performanslarında.
Ya bence film baştan sona bir ritim sorunu.
Kadrajlarda çok çiğlik yok mu?
Var. Film kurgu zaten akmıyor. Şu merak ettiğim şuydu yani. Bence büyük ihtimal yönetmenin yine kişisel bir hikayedir onun için diye düşünüyorum. Bilmiyorum. En azından gördüğü. Çünkü böyle bir hikayeyi bütün genel izleyici izletirken bu ritimde anlatmak, bu ağırlıkta ve bu akmıyor film, ilerlemiyor. İzlerken çok sıkılıp birbirine böyle puflayan gördüm yani.
Bir de senaryo çok tahmin edilebilir değil mi? Ne tahmin ettiysek oldu film içinde. Mesela ben bazı kadrajlara cidden taktım böyle. Çok çiğ kadrajlar var böyle kısa filmlerde gördüğümüz, hani kesilmesi gereken kadrajlar var. Göze batıyor.
Kızla yürüdükleri sahne var ya, öğrenci filmlerinde öyle yapılırdı. Arkadan bir yürüyorlar müzik eşliğinde, şak bir önden alır. <laughs> Bir önden alır. O bakıyor ona uzun uzun, o ona yani.
Hatta ona şey bitmeyen yürüyüş denir.
Evet. <laughs> Doğru yani, öğrencilik şeyinde böyle vardır.
<laughs>
Çok benzettim o açılardan. Ama onun üzerine mesela duruyorsun, şak diye böyle muazzam bir kare çekmiş.
İşte afişteki tarla görüntüsü mesela çok iyi.
Fişteki görüntü.
Filmde de en iyi kare o herhalde. Birazcık dronlara da çok abanmışlar. O drone görüntüleri zaten filmin en güzel görüntüleri. Dronlar çıktığından beri herkes zaten görüntü konusunda biraz daha becerili gözüküyor.
Yani filmin yaratmaya çalıştığı duygu bana geçmedi. Sinemasal açıdan da benim için akmayan, ilerlemeyen bir film oldu. Ben 10 üzerinden 3 veriyorum.
Ben de 10 üzerinden filme 3 veriyorum. Ve böylelikle ulusal yarışmanın tüm filmlerini konuşmuş oluyoruz.
Bir Adana Altın Koza'nın daha sonuna geldik. Ödül töreninde sonuçları göreceğiz. Bozkır vakasının daha yaşanmamasını umuyoruz. Hak edenler kazansın diyelim ağırlıklı olarak.
Twitter sayfalarından tahminlerini görebilirsiniz. Oralardan bizim tahminleri de görebilirsiniz. Hem sonuçlarla da karşılaştırmış olursunuz.
Kişisel beğenilerimi, puanlarımı da paylaştım. Eleştirmenler arası yıldız tablosunu da paylaştık.
O zaman kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs>
<laughs> Bununla ilgili Algoritmaya Biat Et filmini izleyince neden güldüğümüzü anlayacaksınız. Abone olmayı unutmayın dedin değil mi? İkinci taşı da ben atayım. Yorum yaparsanız çok seviniriz videolarımıza. <laughs> Yaşasın boomerlık diyorum kendim.
Hoşça kalın. Sinemasız kalmayın.